Öp. Öpmek. Kelimenin üç katından sadece buradan 21 puan. Bu oyunda çok iyiyim ya. Gerçekten çok iyiyim.
Öyle diyorsun yani.
Evet. Öküz mü?
Hı.
Öküz ne ya?
Bence çok güzel bir kelime. Ayrıca yurdumuzun önemli hayvanlarından biri. Ayrıca buraya da cuk oturdu.
Tamam tamam konuşma hadi. Söyle kaç puan?
Kelimenin iki katı olduğuna göre ay ben hesaplayamıyorum. Çok puan. Ya benim yerime siz hesaplar mısınız lütfen?
Tamam. Bu elinde görmüş olduğun harf bana oyunu kazandıracak Nisan'cığım. Hazır mısın?
Neymiş o?
Benim gizli silahım. Hep sona saklarım. J. Bu oyunun kralıdır bu kralı. İki ucu keskin bir bıçak gibidir. Elinde de patlayabilir, seni yedi cihanın sultanı da yapabilir.
Ay, laflara bak laflara. Sevgili yedi cihanın sultanı.
Ha.
Yalnız bu elde 30 puan veya üzeri almazsan senin sultanlık devrilir.
Bir saniye. Jeton. Harfin üç katından 30 puan yedi cihanın sultanına geliyor. Yazmamıza gerek bile yok çünkü birinci belli. Evet. Yenilen olarak bari ortalığı sen topla.
Ya ama olmaz ki ya. İnsan doğum gününde yenilir mi? Ya ne kadar ayıp, bir de bana toplatıyorsunuz yani hocam. Yani bir şey söyleyeceğim yani doğum günümde bana hediye vermeniz gerekirken niye beni yeniyorsunuz ki canım siz?
Bak sen. Yani insan gerçekten kendi ağzıyla hediye isteyenini ilk defa görüyorum ben.
Ha yok canım, ben sizden hediye falan istemedim ki. Hem ayrıca ben sizden niye hediye isteyeyim ki? Ayrıca siz bana hediye almazsınız ki. Niye alırsınız ki zaten?
Çenen değil elin çalışsın hadi. Hadi topla.